Merhaba. Evet, yatağa biraz uzandım ben. <laughs> Manzaramız aynen bu şekilde. Kediciklerimiz <laughs> hemen yanıma üşüşüyor. Au, au. Hı? Halen korkuyorlar benden. Onlara iyi davranmama rağmen. Ee, yaklaşık dört aydır beraberiz. Azarladığım olmuyor mu? Evet. Çiçeklerimi hırpalamaya başladıklarında azarlıyorum. Ama bununla sınırlı. Fakat demek ki bu bile etkiliyor. Onları duygusal olarak etkiliyor. Ama mecburum bu çiçekleri de korumak zorundayım. Yapmayın, uzak durun diyorum. Tabii şiddet uygulamadım şimdiye kadar. Ama benim azarlamam bile onları ürkek hale getiriyor bana karşı. E bu ürkeklik biraz da Neferkiki'den kaynaklanıyor. Neferkiki de evire çevirip <laughs> dövüyor onları. Şiddet geliyorsa Neferkiki'den geliyor. Ee, bu neden patlak veriyor bilmiyorum. Neferkiki ile oynamak istiyorlar, boğuşmak istiyorlar muhtemelen. Ee, ona doğru hamle yaptıklarında Neferkiki bunu büyük bir öfkeyle bastırıyor. Büyük bir otoriter. Yonga da öyle değil. Yonga da fark etmiyor, emziriyor. Neferkiki'nin yavrularını da emziriyor. Onlarla oynuyor da. Ee, onları yalıyor da. Ama Neferkiki öyle değil. Neferkiki bu konuda çok otoriter. Ama diğer taraftan bir fare yakalamış olsa getirip Yonga'danın yavrularına da emanet edebiliyor. Alın bununla oynayın diye. Bu da çok ilginç. Yani e, bir taraftan da onları avcılığa alıştırıyor. E, bu tutumda hoşuma gitmiyor değil. Neferkiki'nin avcı karakteri onu daha çok sevmeme yol açtı. Yani e, sırf evde cadıloz olmuş e, olsa bu itici gelirdi. Çünkü evdeki düzeni e, alt üst ediyor. Ama aynı zamanda avcı bir kedi ve diğer kedileri de eğitmeye çalışıyor. Diğer yavru kedileri de eğitmeye çalışıyor. Ee, kuş yakalayıp getiriyor. Canlı canlı getiriyor.
Fare yakalayıp getiriyor. Canlı canlı getiriyor. Canlı derken ne yapıyorsa o fare kaçamıyor. Yani bir biçimde onu felç edecek bir şey yapıyor ki o fare kaçamıyor. Çok hızlı hareket edemiyor. Dolayısıyla yavrular için tam bir eğitim aracı haline geliyor. Ee, şu ana kadar fareyle, kuşla oynadılar. Ee, evin içerisinde elbette bu çok hoş bir şey olmuyor. Evde hijyeni sağlamak gibi bir derdiniz varsa kediler bu konuda <laughs> her şeyi alt üst ediyor ama onların da doğası bu. Biz kedileri fare avlasın diye evcilleştirdik. Onları bu yüzden yuvamıza aldık, evimize aldık. E şimdi de ya bu niye eve fare getiriyor, niye fareyle oynuyorlar falan deme hakkına sahip değiliz. Çok hoşuma gitmese de o hakka sahip değiliz. Enteresan, o farelerden geride en ufak bir iz bile kalmıyor. Muhtemelen oynayıp e, sonra mideye indiriyorlar. Yani e, bıkıp bir kenara bırakmıyorlar. E, böyle olunca da çok, çok rahatsız edici olmuyor sonuç. Evet, bu çekimi biraz erken yapıyorum. Çünkü yarın sabah erkenden işe gideceğim. Sabah saatlerinde çekimi yapmaya çalıştığımda hem ışık e, yeterli olmuyor, hem de e, hep aynı görüntüler ortaya çıkıyor o saatlerde. Kediler bir, iki üç lokma bir şey de vermişsem sadece sağa sola koşturup oynama derdindeler. Perdelere tırmanıyorlar. <laughs> Perdelerini parçalıyorlar. Ee, e, kız. <laughs> E, karnını okşatabiliyorsun ha. Göbüşünü okşatıyorsun ha. Ee, bir kedinin e, size e, güvendiğini gösteren en önemli şey göbüşünü okşat, okşatabilmesi. Bu iyi işaret. Beyazda ve <laughs> gözlüklüyle aynı şeyi yapabilir miyiz bilmiyorum. Onlar da uzak durmuyorlar bana ama özellikle bu küçük hanım son zamanlarda bana çok düşkün oldu. Neredeyse ikizi kadar e, <laughs> benzeyen bir başkası vardı. Önceleri o düşkündü. Şimdi o bir parça uzak duruyor. E, çünkü bir yerde kapalı kaldı. Onun verdiği bir ürkeklik var. Muhtemelen bir e, travma yaşıyor.
O travma benden bir parça, çok değil ama bir parça uzak durmasına neden oldu. Daha başıboş hareket ediyor. Kendi başına buyruk hareket ediyor. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.